Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde paralarımızın hepsi çalındı. Bobby'nin yeni kardeşi olan wynne1545 paralarımıza göz koydu ve hatta geçen bölüm Bobby ile Wayne karşılaştı dostlarım. Wayne gerçekten oldukça güçlü bir karakter. O görüntüleri ekranda görüyorsunuz. Paralarımızı kurtarmaya çalışırken paralarımızın bir kısmını hatta kurtarmıştık. Ondan da olduk. Yani Wayne gerçekten çok güçlü. Paralarımızı gittikten sonra da Bobby'nin yanından ayrıldık. Köye geldik ve köye geldikten sonra dostlarım Fedri Shulker'ların yerini bulduğunu söyledi. Bunu nasıl yaptığını merak ediyorsunuz. Fedri dostlarım Shulker'ların, yani paralarımızın olduğu Shulker'ların bir tanesine dedektör gibi bir şey koymuş. Ve bu dedektörden şu anda sinyal alabiliyor. Hatta şu anda içeride, bakın size de göstereceğim. Anda buradalar. Bakın Fedri buraya dostlarım böyle radar gibi bir şey kurmuş. Yani bizim biliyorsunuz ki binlerce Shulker'ımız vardı ama binlerce Shulker'ın bir tanesine dedektör gibi bir şey bağlamış. Ve bu dedektör galiba ölçecek. Tam ben de hakim değilim Fedri. Şimdi tam olarak biz bu Shulker'ların yerini nasıl bulacağız? Yani bana birazcık anlatır mısın? Çünkü şu anda hiçbir şey anlamadım. Burada uzay istasyonu gibi bir radar var. Ne yapmamız gerekiyor? Bir dakika, yazdı. Shulker'ların etrafında kimse olmaması gerek. Nasıl yani? Shulker'ların etrafında kimse olmaması mı gerek? Peki bunu nasıl anlayacaksın ki? Yani şalkaların etrafında birileri olabilir dostlarım. Wayne belki şu anda şalkaların yanındadır. Sen bunu tam olarak bu dedektörden nasıl anlayacaksın? Şalkaların yanında birisi var mı birisi yok mu? Isı haritasından. Isı düştüğünde etraftaki kişi uzaklaşmış olacak. Biraz beklememiz gerek. Oha dostlarım, ısı haritası falan diyor. Oğlum sen nasıl ısı haritası falan nereden biliyorsun lan bunları? Bir dakika, tam ısı haritasından anlayacakmışız. Isı düştüğünde şalkaların yanında biri biri yokmuş yani, öyle anlaşılacak. Hey, lütfen tam şu anda videoyu bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Vay anasını be.
Patron, şu Fedri'nin ısrartasına baksın da koordinat ortaya çıksın. Gidelim hepsini bıçaklayalım. Paralarımıza göz koyanların içinden geçelim. Bu bıçağı hep sokacağım hepsini.
Dur bekle oğlum, hemen acele etme, bekle bak. Çocuk sistematik konuşuyor, ısı haritası falan diyor. Yani şu anda dostlarım hazinemizin, yani elmaslarımızın, zümrütlerimizin, altınlarımızın bulunduğu şalkırların yanında birileri varmış. Ya ve bu yüzden de bir de şeyi soracağım Fedri, yani birilerinin olmasını neye etkiliyor ki tam olarak? Yani birileri olsun, sen dedektörden koordinatı öğrenemiyor musun? Bak acele etmemiz lazım. Bunlar şarkıları bir yere götürür vesaire, uğraşırız. Yani şu anda illa yanında birisi olmaması mı gerekiyor dedektörden koordinatı öğrenmen için? Yani şu anda bas tuşa, klavyeden koordinatı öğren, gidelim basalım alalım şarkılarımızı. Yani bunu yapamıyor muyuz? Direkt ne oluyor lan? Ses çıkıyor, bu ne? Fedri bu ne? Ne oluyor şu an? Bir dakika, şu an bir şey oluyor dostlarım. Şuradaki ışık yanıp sönüyor. Ses de çıkıyor. Bir dakika, ne yazdı? Birisi dedektörün olduğu şalkırı kırdı. Patron envanterini aldı. Bir dakika, dedektörün bağlı olduğu şalkırı kırmışlar. E ne yapacağız peki şu an? Yani yerini bulamayacak mıyız? Bu kötü haber mi iyi haber mi onu söyle. Birisi dostlarım envanterini aldı, dedektörü şalkırı envanterini almış. Bulamayacak mıyız yani Fedri, bak yalvarırım yapma. Koordinatları falan direkt bakalım. Fark ederlerse fark etsinler. En azından yerlerini biliyor oluruz. Direkt oraya gideriz dostlarım. Kurtarabildiğimiz şalkırı kurtarırız yani. Şu an paraya ihtiyacımız var. Çünkü projelerimiz var. Yakında size bu projeleri açıklayacağım. Şu an o yüzden paraya ihtiyacımız var Fedri'cim. Bir dakika, ne yaz? Yok patron, buluruz ama yerini bulmam için dedektörü tamamen aktif etmem lazım. O zaman da dedektörden ses çıkar, anlarlar yani bir şey olduğunu. Anladım. Yani Fedri'nin dostlarım koordinatı öğrenmesi için dedektörü aktif etmesi gerekiyormuş. Shulker'daki dedektörde aktif olur, ses çıkıyormuş. Ve ses çıkarsa otomatikman Wayne ya da yanındaki kişiler bunu anlar. Ve Shulker'ları imha edebilirler. Dedektörü fark ederler ve onların yerini öğrenemeyiz. Kaçarlar, yerleri değişir. O zaman beklememiz gerekecek dostlarım. O Shulker'ı tekrardan yere koymaları gerekiyor.
Gerizekalı Fedi. Sen aktif et, bir şey olmaz. Biz oraya gidip onları bıçaklarız. Kaçamazlar zaten. Niye aktif etmiyorsun? Hiçbir şey olmaz. Kimseden korkumuz yok bizim.
Ya Koko öyle olur mu, salak mısın ya? Diyelim aktif etti, tamam mı? Adam da anladı onu. Şu an dostlarım belki de şalkırlarımızı, hazinemizi envanterini alan kişi Wayne. Wayne direktman dedektörün olduğunu anladı. Zeki de birisi. Biraz kafası gidik ama anlar yani. E biz onun yerini o zaman tespit edemeyiz ki. Adam direktman kaçar şalkırların hepsini bir anda ekranda şu an görüyorsunuz dostlarım. Geçen bölümde 200 tane şalkırı bir anda yok etti. Envanterini aldı. Yani değişik bir adam. O yüzden bence beklemek en iyisi. Biraz bekleyelim. Ve Wayne dostlarım şalkırları yere bıraksın. Uzaklaşsın şalkırların yanından. Ondan sonra dedektörü Fedra aktif eder, direktman yaparız. Aynen öyle patron. Koko çok acele ediyor.
Ben biraz sabırsızım patron. Yani paraları harcamak istiyordum. Harcayamadan paralar gitti işte.
Tamam biraz bekleyelim. Bak otur sen şuraya Koko, biraz bekleyelim. İlla dostlarım yerlerini bulacağız onların. İlla yerlerini bulacağız. O koordinatı öğreneceğiz ve hazinemizin en azından bir kısmını geri alsak vallahi içim rahatlayacak. Bir kısmı ya, sadece küçük bir kısmını alalım bari. Elimizde hiçbir şey yok dostlarım.
Bora.
Ne oldu Katerina?
Wayne köyde.
Ne köyde?
Wayne köyde.
Emin misin, hayaleti falan olmasın? Geçen bölüm hayaletleri basmıştı buraya, ekranda görüyorsunuz. Hayaleti falan olmasın, gerçeği yoktur Katerina.
Hayır, hayır eminim, gel bak.
Nasıl gel bak, dur bekle, arkada kal. Siz bekleyin, geliyorum ben.
Bak evin orada.
Lan bu nasıl manyak bir şey dostlarım, bu ne ruh hastası bir şey bu, nasıl buraya geldi bu, bir dakika. Baba en son bunu aramıyor muydu, bu niye köyde şu an?
Dur, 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 dur.
Orada bakın.
Al bak bunu.
Mob Picker'ı mı alacağız?
Sen onu mob picker alıyorsun. Ben de ateş yakacağım. Onu hızlıca yok edeceğiz, tamam mı?
Ama çözüm değil ki Katerina, bunu Mob Picker alıyoruz, oradan da kaçıyor bu, yani çözüm değil bu. Çok hızlı olmamız lazım o zaman, bekle tamam. Hızlı gel, arkamda kal Katerina, arkamda kal.
Tamam.
Arkamda kal, bekle. Dostlarım bilmiyorum bu mantıklı mı değil mi? Bak sandıkları açıyor oradaki, bakın Kevin'lerin evinde bir şey araştırmaya gelmiş dostlarım. E bu adam şarkıların yanında değil miydi? Bizim şarkıları bu çaldı. Ne alaka anlamadım. Beni görecek ki, dur. Katerina emin miyiz bak, Mob Picker almak çözüm olmayabilir. Bak sana söylüyorum. Emin miyiz değil miyiz? Alıyorum.
Bence denememiz lazım.
Gördü. Bir dakika, bunun çözümü bu değil ya. Bekleyin dostlarım, bekleyin. Hi Wayne. Merhaba Wayne. Çünkü saldırgan değil dostlarım, farkındaysanız. Yani direkt ben önce onu bir konuşmaya çalışacağım. I need to talk you about something. Sen de bir şeyle alakalı konuşmak istiyorum. Yani 2 dakika müsaaden varsa kral, evi karıştırıyorsun ama. Yani bizim hazinemizi de çaldın ama şu an sana hani benim öldürmem lazım seni ama şu an yapamıyorum. Çünkü sen enteresan bir karaktersin. Gel konuşalım. Katerina bekle. Ben şimdi onu ne yapacağımı biliyorum. Resetting sword, tamam mı?
Ha, tamam.
Bekle. Şu an yazdım dostlarım. Merhaba Wayne. Bir şey hakkında seninle konuşabilir miyim yazdım. Gelecek mi acaba? Bir dakika dur bakalım. Şu an bekleyin dostlarım. Çünkü Wayne'i Mob Picker'ı aldığımızda hatırlayın. Yani Katerina çarpılmıştı. O görüntüyü ekranda görüyorsunuz. O yüzden pek mantıklı değil. Aşağı atladı şu an. Galiba konuşacak benimle. Tipine tüküreyim senin. Nasıl bir tipin var sen? Nasıl bir manyaksın? Nereden çıktın bizim hazinemizi aldın bizden ya? Yani hazinemizi geri bile alamıyoruz dostlarım. Bir dakika ne yazdı? Şu anda hayır bir dakika dur. Şu anda müsait değilim yazdı. Sadece bir dakika. Sadece bir dakika. Sadece bir dakikanı alacağım. Ben çok bir şey almayacağım. Sadece bir dakika ya, bir dakikanı alacağım. Sonra istediğin yerleri karıştır. Şu an buraya ne yapmak için geldi bilmiyorum. Şuradaki sandıkları karıştırıyor. Burada Kevin, Dave ve Anna kalıyordu, unutmayın. Bir dakika, aklıma bir yalan geldi. I have more money. Katerina daha fazla param var diyeceğim. Benim daha fazla param var Wayne. Yani Dur Catalina, aklıma bir şey geldi, bekle.
Ne diyorsun ya?
Bizim amacı dostlarım paralarımızı çalmak değil miydi? Şu an daha fazla paramın olduğunu söyleyeceğim, onu kandıracağım. Bak şu anahtar dostlarım, hatırlıyor musunuz bu anahtarı? Bak elimdeki anahtarı görüyor musun? Elimdeki anahtarı görüyor musun Wayne? Aa bak dostlarım, bakın ne yazdı. Daha fazla paramı nerede yazdı? Ha, paranın kokusunu duyunca hemen bir sordun değil mi? Seni para göz var ya. Bak nasıl geliyor dostlarım, görüyor musunuz? Bak dur. This is key to my secret safe. Bu benim gizli kasamın anahtarı yazdım. Onu bir kandıracağım dostlarım. Önce bir güvenini bir alacağım. Daha fazla param var bak gel sana veririm falan diyeceğim. Ama bir şartla falan diyeceğim. İyice bana güven kazandıktan sonra onu Resetting Sword'la vuracağım. Onun çünkü Mob Picker almak çözümü değil. Mob Picker'dan kaçabiliyor. I will give you this key on one condition. Sana bu anahtarı sadece bir şartla veririm yazdım. Ona bir şart da koyalım ki inandırıcı olsun dostlarım. Yoksa direktman bak daha fazla param var al bu anahtarı demek mantıksız. Ona sadece bir şart daha koyacağım. Eğer bu şartı karşılarsa da ona direktman anahtarı vereceğim. Ama bu anahtar aslında hiçbir kasanın anahtarı değil. Bir dakika, şartı sordu, ne dedi? Ona şunu soracağım dostlarım. Hatırlayın, Wayne'le ilk tanıştığımızda bize ne demişti? Ben Bobby'yi sevmiyorum, o bir katil, benim amcamı öldürdü demişti. Ve ben de Wayne'in amcasının kim olduğunu sorduğum zaman söylememişti. Bu sefer yine soracağım. Who did Bobby kill? Bobby kimi öldürdü? Who is your uncle? Senin amcan kim? Benim tahminim dostlarım Earl 1545'ten bahsediyor büyük ihtimalle. Belki de Earl'ü Bobby'nin öldürdüğünü sanıyor. Bobby'den bu yüzden dostlarım Wayne nefret ediyor. Ben de onunla ilk tanıştığım zaman sormuştum. Ve demişti ki Bobby bir katil. Bobby benim amcamı öldürdü demişti. Ama Bobby mantıken Earl'ü öldürmedi. Bir tek amca Earl var. Bilmiyorum şu an, onu soracağım. Ona bir şartla sana anahtarı veririm dedim. Bobby'nin kimi öldürdüğünü ve amcanın kim olduğunu söyleyeceksin Wayne. Ve sana bu anahtarı vereceğim. Nasıl fikir? Catalina Earl 1545'miş, tahminim doğru. Gördün mü? Dostlarım Wayne şu anda Earl'ü Bobby'nin öldürdüğünü sanıyor ki. Gerçi Bobby ile ortak öldürdük Earl'ü. Evet ama Wayne bu yüzden Bobby'den nefret ediyor bakın. Earl'ü öldürdüğünü sanıyor çünkü. Earl'ü öldürdüğü için. Ne ölmüş be kardeşim. Herkes de Earl'ü ne kadar seviyor ya. I know Earl. Earl'ü tanıyorum. Cevabın için teşekkürler. Thanks to answer. Tamam. Cevabın için teşekkür ediyorum. Şimdi sana anahtarı vereceğim Wayne. Catalina hazırda bekle. Tamam, geri çekil.
Hı.
Direkt ben Mob Picker alacağım ama önce Resetting Sword'la vuracağım. Bir belki dostlarım güçsüzleşir öyle yaparsam. Bakalım ne diyecek. Şu anda Earl'ü tanıyorum, teşekkürler cevabın için dedim. Ondan bir cevap bekliyorum. Eğer cevap vermezse anahtarı bu tarafa at. Aa dur, ne yazdı? Aa tamam, bana şimdi anahtarı ver yazdı, tamam. Okey. Veriyorum. İzle. Al, anahtar burada. Şunu şöyle al. Anahtar burada. Geri çekil Catalina sen. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Vurdum. Vurdum. Mob Picker. Mob Picker.
Yak.
Aldım aldım aldım. Aldım.
Yak çabuk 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 yak.
Aldım. Dur atıyorum atıyorum. Catalina atamıyorum. Bir dakika envan. Ne oluyor lan?
Nasıl atamıyorsun?
Atamıyorum. Bir dakika, envanterimden çıkmıyor Catalina. Hayır, ne oluyor lan? Hayır, Mob Picker envanterimden çıkmıyor. Catalina, Mob Picker envanterimden çıkmıyor.
Ne yapacağız?
Allah kahretsin. Bilmiyorum. Şu an dostlarım Q'ya basıyorum yani. Q tuşu envanterinizden item atma tuşu ama çıkmıyor. Envanterden direkt mouse'la da çıkartamıyorum bunu. Ne oluyor oğlum? Niye böyle bir şey oluyor şu an? Bir dakika, çıkaramıyorum Catalina, çıkaramıyorum. Envanterimden çıkmıyor. Envanterimden çıkmıyor Mob Picker. Buradan da çıkmıyor. Hay tüküreceğim, şansıma tüküreyim ya. Nasıl yapacağız Catalina? Çıkartamıyorum şu an envanterimden.
Bilmiyorum.
Ben demiştim dostlarım bu adamı Mob Picker almak çözüm değil diye. Bakın şu an adamı çıkartamıyorum da bir şey de yapamıyorum. Mob Picker'dan Catalina hiçbir şekilde çıkmıyor. Olmuyor.
E,
Arkana bak! Arkana bak! Ne oluyor lan? Geliyorlar. Catalina geliyorlar. Geliyorlar.
ya ne bunlar?
Hayır. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Catalina bilmiyorum. Bir şey oluyor. Bir dakika dostlarım, yukarıya çıkıyoruz. Hayır. Lan ne oluyor? Catalina Mob Picker kırıldı. Bu ne? Catalina Mob Picker kırıldı.
Nasıl kırıldı?
Elindekine bak bak, görmüyor musun? Allah! Hayır!
Katerina! Katerina iyi misin? Katerina iyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Aa, İyiyim galiba da nasıl yaptı bunu ya?
Katerina çok yüksekten düştün, iyi misin? Kemiklerin kırılmadı. Bilmiyorum Katerina, elimdeki mob picker kırıldı dostlarım. Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Resmen mob picker kırıldı. Bu ne lan? Baksana Katerina. Kafayı yiyeceğim dostlarım, mob picker kırıldı. İçinden kaçtı mı bir dakika bu? Sağ tıklayabiliyor muyum? Yok dostlarım, kaçmış içinden bakın. Adam mob picker'ı bile kırabiliyor. Ben böyle bir şey görmedim. Wayne dostlarım mob picker'ı bile kırabiliyor. Ben kafayı yiyeceğim. Ben böyle bir şey görmedim Katerina. Ben böyle bir şey görmedim.
Çok garip ya.
Kalkamaz mısın yerden? Çok mu kötüsün? İyi misin?
Dur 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 kalkacağım.
Kalk hayatım. Çok yukarıdan düştük dostlarım. Ben yine kendimi yavaşlattım el hareketi yaparak da Katerina'da öyle bir şey yok. Bir anda hayaletler geldi ve yukarıya uçtuk. Yani bu Wayne'in hayaletleri var. Mob picker'ı kırabiliyor. Her şeyi yapabiliyor adam. Katerina'm kalk ya, hadi kalk artık, tamam.
Tamam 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 tamam.
İyi misin? Kalk. Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok iyiyim galiba iyiyim.
Bu mob picker'ı nasıl kırdı? Kafayı yiyeceğim.
Patron gelmeniz lazım. Fedi sizi çağırıyor.
Fedi bizi mi çağırıyor? Katerina gel. Bir dakika, Fedi bizi çağırıyormuş dostlarım. Herhalde bir şey buldu, bir dakika. Herhalde şu anda alarmlar falan bir şey, dedektörde alakalı bir şey olabilir. Gel Katerina'm. Bu Wayne'i dostlarım, bu Wayne burada ki yani mantıken Wayne buradaysa Shulker'ın yanında kim var? Fedi'nin daha demin dediği şeyleri hatırlayın. Shulker'ların dostlarım yanında birisi var ve Shulker'ı birisi envanterini almış. Demek ki şu anda bizim hazinemizin yanında farklı birileri var. Belki de Bobby'nin botlarıdır. Ve Wayne Bobby'nin botlarını kontrol edebiliyor. Daha demin Wayne buradaydı yani. Fedir ne oldu, ne yaptın? Durum ne? Bir dakika, dedektörün yine dostlarım yine sesler çıkarıyor bakın bip bip diye. Isı haritasına göre şu anda Shulker'ların yanında kimse yok. Cihazı çalıştıracağım patron. Aa dostlarım, demek ki Shulker'ların yanında daha demin Wayne vardı bak. Wayne buraya geldi, köye geldi daha demin Fedri, yani buradaydı. Belki de şu anda Wayne burada olduğu için Shulker'ların yanında kimse yok olabilir. Tamam neyse, artık yapacak bir şey yok. Sen çalıştır dedektörü. Koordinatı öğren, direktman gidelim, ne olacaksa olsun. En azından dostlarım belki bir kısmını kurtarırız.
Ben gelecek miyim patron?
Yok sen gelmeyeceksin Koko, bekle. Sen burada kalacaksın. Aa dur, garip sesler geliyor. Çalıştırdın mı Fedri? Oldu mu? Oldu mu? Tamam, öğrendin mi koordinatı? Tamam, direkt ver koordinatı gidelim dostlarım, hazinemizi geri alalım. Hani en azından bir kısmını geri alalım. Bakın şu anda paraya ihtiyacımız var. En azından bir kısmını geri alalım. Yaz bana. Tamam, koordinatı yazdı. Siz şu an sansürlü görüyorsunuz ama koordinatı. Onlarca Shulker burada saklanıyor patron. Tamam Fedri, burada kalıyorsunuz tamam mı? Köyün güvenliği sizden sorumlu. Bak şu anda köyde kimse yok. Daha demin Wayne köye geldi. Eğer Wayne köye geldiğini falan görürseniz direkt ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Oyundan çıkıyorsunuz.
Patron ben de gelseydim ya. Bak bıçaklarım da ben de geleyim.
Hayır oğlum, gelemezsin. Bak fazla kişi olduğumuz zaman daha da koz veriyoruz ellerine adamların. Biz Katerina'yla gidiyoruz, tamam mı? Siz de burada kalıyorsunuz. Eğer Wayne'i falan görürseniz burada, başka birilerini görürseniz bak direkt oyundan çıkıyorsunuz, tamam mı? Hadi hadi Katerina'm gidelim. Dostlarım şu anda bayağı bir koordinata yaklaştık. Bayağı ciddi yaklaştık yani şu an.
Harbi yaklaştık. Catalina bence burada arabadan inelim, ne diyorsun?
İnelim mi? Tamam.
İnelim, araba çok ses çıkartıyor dostlarım. Şurada bir arabadan inelim, bekleyin. Koko'nu da arabaya aldık ama yapacak bir şey yok. İndik. Katalina'm arkamda kal. Dostlarım şu anda bize Fedri'nin verdiği ve Shulker'ların olduğu yerin koordinatına geldik. Ve burada bir yerde olması gerekiyor. Biraz ileride Catalina koordinat. Şu an dostlarım Fedri'nin verdiği koordinat biraz ileride. Etrafa bakıyorum. Aa dur bir dakika. Catalina eğil eğil eğil, Bobby botu gördüm. Catalina eğil, Bobby botu gördüm. İleride Bobby botu var. Bak gördün mü bak. Bak ileride.
Aa gördüm.
O ne lan, bir sürü Bobby botu var dostlarım, bakın orada bir giriş gibi bir şey var, bak şalter var. Görüyorsunuz değil mi? Tam Catalina büyük ihtimalle şu an şalkırların saklandığı yeri bulduk. Buraya nasıl gireceğimizi düşünmemiz lazım. Bu botlar dostlarım unutmayın şimşek çarptırabiliyorlar. Bobby'nin bu çıkarttığı yeni botları şu anda bu botları Veni diyorum ya, Wayne kontrolü aldı yani Bobby'den çaldı bu botları ve bu botlar size şimşek çarptırıp sizi öldürebiliyor. O yüzden dikkatlice bir plan yapmamız gerekiyor Catalina. Nasıl girelim içeriye? Bir fikrin var mı?
Yani düşünüyorum, etrafta başka kimse de gözükmüyor. Sadece botlar var.
Catalina botlar vardı işte, bu botlar şimşek çarptırabiliyor. Onu söylüyorum sana. Direkt geberebiliriz yani. Hani gebermemek için de bir mantıklı bir plan yapmamız gerekiyor. Sniper'la vursam uzaktan uzaktan bana şimşek çarptıramayabilir botlar. Ne diyorsun? Bir dakika, araba geliyor.
Ay, be,
Catalina araba geliyor. Araba geliyor, dur araba geliyor. Kim bunlar? Görmeye çalışacağım, bekle.
çok yaklaşma.
Catalina Kevin'la Dave bu. Lan Kevin'la Dave'e bak dostlarım. Bir dakika, bunlar gerçek Kevin'la Dave mi? Kevin'la Dave geldi Catalina, Kevin'la Dave geldi. Bak görüyor musunuz dostlarım? Vay şerefsizler, bak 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 bak. Bak dostlarım bunlar Wayne'in yanında işte, bak biz aslında bunların günahını almamışız. Bunlar gerçekten bizi satmışlar. Bak hazinemizi çalan belki de bunlar Wayne'le beraber işbirliği yaptılar işte bak. Dur kapıyı, oha! Catalina şuraya bak, kapı ortadan ikiye açıldı. Görüyor musun?
Bir de sistem kurmuşlar.
Vay şerefsizler, şarkıları burada saklıyorlar dostlarım. Kevin'la Dave de işin içinde. Hepinizi bugün paramparça edeceğim oğlum. Aşağı atladılar bak. Catalina aşağı atladılar. Kapı kapanıyor üstlerine. Bir de oradan bizim içeriye girmemiz lazım Catalina. Oradan direkt içeriye girmemiz lazım. İçeride nasıl bir tehlike bizi bekliyor bilmiyoruz. Dışarıda ne var bilmiyoruz. Troksin mi içeceksin? Yine mi?
Ya başka çarem yok ama.
Doğru söylüyorsun dostlarım. Şu anda başka bir çaremiz yok. İçeriye girdiler bakın. Kevin'la Dave de bu işin içinde. Kevin'la Dave de bu işin içinde. Bir dakika ben de içeceğim. Ben de içeceğim. İçiyorum. Tamam içtim. Tamam, ekranın beyaz olup düzeliyor. Ekranın beyaz olup düzeliyor. Ekranın beyaz olup düzeliyor. Catalina biraz bekleyelim, nitroksin bir etki etsin. Tamam dostlarım bekleyeceğiz. Ondan sonra botları direktman öldüreceğiz ki botları öldürmeye ve saldırmaya gittiğimiz zaman büyük ihtimal çok ses çıkaracağız. O yüzden Kevin'la Dave bizim buraya geldiğimizi anlayabilir ama yapacak bir şey yok. Artık geldik ve bu işin sonunu getireceğiz dostlarım. Bu işin sonu bugün gelecek. O Kevin'la Dave de gününü görecek. Aa tamam dostlarım, ekranım yarım sönmesi durdu. Hazır mısın Catalina?
Hazırım.
Hadi yardırıyoruz, hazır mısın? 3, 2, 1 başla. Koş koş koş. Tamam dostlarım yardırıyoruz direktman. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel buraya gel. Catalina şimşek çarptırıyorlar. Dikkat et Catalina, dikkat et Catalina, şimşek çarptırıyorlar. Dikkat et.
Dikkat et.
Tamam dikkat ediyorum ben. Sakin ol. Dostlarım felaket şimşek çarptırıyor. Nitroksin çalış artık. Ha, tamam çalıştı. Nitroksin çalışıyor tamam. Oğlum adam olun lan. Adam olun lan. Adam olun oğlum, adam olun. Ölüyorum dostlarım. Adam olun lan. Tamam Nitroksin beni öldürmez, merak etmeyin. Nitroksin beni öldürmeyecek. Merak etmeyin. Nitroksin beni öldürmez. Nitroksin beni öldürmez, tamam. Harikayız. Bak nasıl şimşek çarptırıyorlar görüyor musunuz? Ölüyorum. Geber lan, geber lan. Geber lan. Tamam Nitroksin dostlarım beni kurtarır, merak etmeyin. Nitroksin beni kurtarır. Hayvan gibi şimdi ölüyorum. Katerina ölüyorum, yardım et.
Başka var mı?
Yok yok, diğerlerini öldürdüm.
Tamam, bitirdik. Tamam okey, öldürdük dostlarım. Tamam Katalina'm gel şimdi. Bir dakika, önce bir yaklaşma, bekle. Her an bir şey olabilir. Bakmam lazım benim. Daha demin dostlarım bakın şuradaki şalteri çekip kapıyı açmışlardı. Geldik lan Kevin'la Dave. Ejderleriniz geldi oğlum, bekleyin. Niye olmuyor? Ulan bir dakika. Hata veriyor bir dakika. Aksiyon geçersiz diye hata veriyor Catalina. Daha demin vermiyordu ama hata. Şu an veriyor.
Bizi mi kabul etmiyor?
Bilmiyorum. Bir dakika tamam, o zaman şöyle yapalım. Bekleyin dostlarım, havalı bir giriş yapalım o zaman içeriye. Ulan zümrütlerimle geldim, bekleyin köpek oğlu köpekler, bekleyin. Elmaslarımla geldim oğlum. Açın lan kapıyı. Aç lan kapıyı, aç. Patlamıyor. Açın lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Catalina bu kapı kırılmıyor.
Açılmıyor.
Ulan öküzlere bak dostlarım, korumalı kapı yapmışlar. Kapıya füze atıyorum, açılmıyor. Bir dakika, buradan falan girmeye çalışsak öyle olur mu? Bir dakika. Catalina yeri de kıramıyorum. Yeri de kıramıyorum. Nasıl gireceğiz içeriye? Bir dakika, şu an düşünmeye çalışıyorum. Dostlarım içeriye girmemiz gerekiyor bakın. Şu anda bütün paralarımız, tüm hazinemiz bu aşağıda dostlarım. Bu kapının altında işte. Burada. Ve Kevin'la Dave şerefsiz de içeride. Açılmıyor Catalina, blok da kıramıyorsun burada. Bir dakika tamam. Aklıma başka bir şey geldi, bekle.
Ne yapacaksın?
Örs yağdıracağım, bekle. Catalina bekle, dur şuraya. Şu elmasları toplasana, kazmam varsa şuradaki koyduğum. Onları topla. Ben örs yağdıracağım dostlarım direktmen buraya. Buraya örs yağdıracağım ve bayağı bir örs yağdırdığım zaman mantıken bu kapının çökmesi lazım. Hayvan gibi ağırlığı kaldıramayacağı için de bu kapının kırılması gerekiyor. Örsün böyle bir olayı var. Bakalım bu kapıda çalışacak mı? Hazır mısın Katalina'm?
Evet.
O zaman başlayalım. Bakalım dostlarım, bayağıdır da örs yağdırmıyordum, tam çalıştı. Tam dostlarım şu anda bölgesel olarak buraya hayvan gibi örsler yağdıracağım. Dur bunu bırak. Hayvan bölgesel gibi hayvan gibi örsler yağdıracağım. Bakın ve bu örsler bu kapıyı kıracak. Çünkü bu örslerin bir ağırlığı var ve bu dostlarım bu örslerin bu ağırlığı da bu direktman burayı kaldırmayacak ve bu kapının kırılması gerekiyor. Bakalım Dave'le Kevin aşağıda ne yapıyor? Beni bekliyorlar mı? Beklesinler bakalım. Beklesinler, ecellerini beklesinler dostlarım. Ecelleri geliyor şimdi onların, ecelleri geliyor. Beklesinler Catalina. Kapı niye hala kırılmıyor lan?
Ama olmadı.
Katalina'm kırılması lazım. Hala kırılmıyor. Yani mantıken bunun kırılması gerek dostlarım. Hayvan gibi örs yağdırdım. Kapının kendisi kadar örs yağdırdım. Hadi bir örs 10 kilo olsa şu anda belki burada Catalina bir ton örs var şu an. Kapı demek ki bayağı kuvvetli ama andezitten yapılmış gibi gözüküyor. Niye böyle oldu anlamadım. Daha bırak Catalina, niye böyle oluyor? Kırılmıyor kapı.
Ay olmuyor, ne yapacağız?
Elim ağrıdı bilmiyorum. Catalina vallahi elim ağrıdı bilmiyorum.
Arkana bak.
Nereye? Ne oldu? Ne oldu?
Bak.
Ne oluyor?
Görmüyor musun?
Aa dostlarım Bobby geliyor. Bir dakika Bobby Zoglinleriyle beraber geliyor Catalina. Zoglinleriyle geliyor. Bir dakika tamam, Bobby de bize yardım edecek büyük ihtimalle ya. Bize saldırmaz herhalde. İnşallah bize saldırmaz. Saldırır mı?
Hayır canım, yani saldırmazlar.
Dur dostlarım bakın Zoglinlerin sesini duyuyor musunuz bakın. Geliyorlar. Aferin lan Bobby, Zoglinlerini mi getirdin? Bir dakika Zoglinler ne yapacak? Ne yapıyorlar bunlar? Catalina örs seslerini duyuyor musun?
Kıracaklar.
Bir dakika örsleri kıracaklar. Bobby sen adamsın lan. Sen adamsın lan, örslerini mi Zoglinlerini mi getirdin? Adamsın. Tamam dostlarım Bobby de geldi. O hazineleri bugün alıyoruz bakın. O hazinelerin hepsini bugün geri alacağız. Biz bunu yapacağız dostlarım, göreceksiniz. Tamam Zoglinler kırıyor. Ne oldu lan? Allah! Kırıldı. Catalina kırıldı.
Zogünler öldü mü lan? Öldü galiba. Katerina aşağıda bir sürü TNT var.
Çok yaklaşma.
Bir dakika. Hazinemiz burada dostlarım. Hazinenin tamamı burada bakın. Bütün şarkıları buraya koymuş şerefsizler. Hazinenin tamamı burada ama bakın buralarda da TNT'ler var. Neredesiniz lan Kevin'la Dave? Bir dakika göremiyorum Katerina. Aşağıda bir tane bot var. Tam aşağıda bir tane bot görüyorum. Ne yapacağız Katerina, bir dakika, bunlar tuzak hazırlamış olabilir dostlarım. Kevin, Dave, where are you? Neredesiniz lan? Yolun sonuna geldiniz oğlum. Çıkın dışarıya, çıkın, buradan kurtulamayacaksınız. Yolun sonuna geldiniz lan. Buraya TNT koyarak bizi korkutabileceğinizi mi sanıyorsunuz? We come to the end of the road. Yolun sonuna geldiniz oğlum. Şu anda yolun sonuna geldiniz. Bizi korkutabileceğinizi sanıyorsanız iki TNT'yi yanılıyorsunuz, haberiniz olsun. Çık çık. O dostlarım illa ortaya çıkacaklar. Umurumda bile değil. Geberteceğim onları ve bu hazineye bir şey olursa yaşama ihtimalleri sıfır yani, söyleyeyim. Çünkü buralarda bakın bir sürü TNT'ler var. Bir şekilde kendini gösterecekler Katerina. Başka bir şans yok. Ne yapmalıyız sence, aşağı inmeli miyiz?
Bilmiyorum, emin olamıyorum.
Geldiler geldiler, orada dur. Elinde çakmak kalmış. Bak Kevin de orada, ellerine çakmak almışlar dostlarım, bizi tehdit edecekler. Eğer bize zarar verirseniz yakarız falan diyecekler büyük ihtimalle. Bak Dave de oraya gitti, gördünüz mü? Yüksek ihtimalle öyle yapacaklar dostlarım. Bizimle oyun oynamaya çalışıyorlar. Tamam. O zaman oyunun kurallarına göre oynarız. Nasıl yapalım Katerina? Eğer bu TNT'ler patlarsa bunlar da ölür. Ya da oyundan çıkarlar, kurtulurlar ama bu şalkırların hepsi yok olur. Bir dakika ne yazdı? Biz yolun sonuna gelmedik. Anlaşma yapacağız yazdı. Ne anlaşmasından bahsediyorsun lan sen? Hala anlaşma diyor Katerina, kafayı yiyeceğim. Hala anlaşma diyor dostlarım. Biz yolun sonuna gelmedik, anlaşma yapacağız diyor. Bak kulaklığım çıktı, delireceğim şimdi. Ne anlaşmasından bahsediyorsun oğlum sen? Ne anlaşmasından bahsediyorsun lan? Dünyadaki en büyük sahtekarlık, kahpeliği siz yaptınız oğlum. Siz yaptınız. Bir dakika ne yazdı? Şalkırların yarısı bizim olacak. Şalkırların yarısı sizin olacak. 50-50 diyor Katerina. %50 %50. He, aynen. Bir de üzerine sana şey verelim. Lokum verelim. Lokum da ya, olur mu? Manyağa bakın dostlarım. Şalkırların yarısı onların olacakmış. Bir yarısı da bizim olacakmış. Böyle bir anlaşma niye yapıyoruz? Bu hazineyi biz bulduk. Adam akıllı gelip isteseydiniz verirdik. Ama siz bizden hazineyi çaldınız. Bir dakika ne yazdı? Buradan uzaklaşacaksınız. Biz şalkırların yarısını alıp gideceğiz diyor. Öyle bir şey yok. Bobby sakın bu teklifi kabul edeyim falan deme. Bak bunlara güvenme dostlarım. Bobby benim sürekli bunlara güvenip güvenip duruyor. Sakın bunlara güvenip bunlara koz verme. Bir dakika ne yazdı? Eğer dediğimizi yapmazsanız tüm şalkırlar yok olur yazdı. Yani TNT'leri patlatacağını tehdidini yapıyor. Bobby ne yazdı? I'm going to kill you Kevin. Seni öldüreceğim Kevin yazdı. Aynen. Aynen öyle, öldüreceğiz dostlarım Kevin'i. Yani şu anda yanına ışınlansa Kevin'i mob picker alsam ki mob picker'ım yok. Katerina mob picker'ın yanında var mı?
Yok.
Yok mu? Hayır. Settings for... Bir dakika ne yazdı? Bak Bobby dostlarım seni öldüreceğim Kevin yazdı. Kevin de beni öldürdüğün gibi mi öldüreceksin yazdı. Sen bizim ailemizi ihanet ettin yazdı. Ya ne ailesinden bahsediyorsun? Siz sahtekarların tekisiniz oğlum. Size ihanet etmeyip ne yapsaydı? Siz sahtekarsınız Kevin. Dave yazdı. Wayne geri döndü Bobby. Seni pişman edecek yazdı. Oğlum hala ne diyorsunuz lan siz? Neyinize güveniyorlar? Kafayı yiyeceğim dostlarım. Bobby'yi şu anda gaza getirmeye çalışıyorlar. Bobby gaza gelme, bekle dur. Dur. Bobby sakın gaza gelme, bekle, hayır yapma. Yapma. Atlayacak zaten, aşağı atlayacak. Hayır. Bobby dur. Bobby yapma. Bobby yapma. Hayır. Oyundan çıktılar Katerina, kaç. Kaç.
Hayır. Hayır! Gitti Katerina. Her şey gitti. Bobby, Bobby.
Gitti.
Bobby. Bobby'nin kolu orada, hayır. Ulan Kevin'la Dave. Ulan Kevin'la Dave. Hayır. Hayır. Bobby lütfen sana bir şey olmuş olmasın. Bobby lütfen sana bir şey olmuş olmasın. Dostlarım, Bobby'nin kolu burada. Bobby, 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 Bobby burada. Tamam, tamam dostlarım, Bobby burada. Are you okay, iyi misin lan? Tamam, sadece kolu kopmuş Katerina, bir şey yok. Tamam, Bobby'ye bir şey olmamış. Tamam, Bobby'ye bir şey olmamış ama dostlarım şarkıların hepsi yok olmuş. Şalkırların hepsi gitmiş. Birkaç tane şalkır kalmış sadece. Şuraya bak Katerina. Hepsi gitmiş.
Hepsi bitti ya. Kaç tane kalmış?
Şerefsizler. Çok az var Katerina. 1, 2, 3. Bir dakika, Bobby ne yazdı? I hate my brothers. Kardeşlerimden nefret ediyorum. Ya ben sana bunu aylardır anlatmaya çalışıyorum Bobby. Ben sana bunu aylardır söylüyorum. Ben sana aylardır senin kardeşlerinden hayır gelmez diyorum. Sen beni dinlemiyorsun. Gittin Chris'i de affettin. Gittin her şeyi yaptın, sonra kardeşlerimden nefret ediyorum. Bak kolun koptu, gördün mü? Paralar gitti dostlarım. Yani yüz milyonlarca zümrütümüzün hepsi gitti şu anda. Milyonlarca zümrütün hepsi uçtu gitti. Bütün hazine yok oldu şu anda. Hayır! Ben okul yaptıracaktım dostlarım. Çok güzel bir okul yaptıracaktım. Efsane okul açacaktım. Sizler o okulda eğitim görecektiniz. Para lazım bunun için. You never gonna trust them again. Okay? Tamam mı abi? Bir daha onlara güvenme. Lanet olsun senin kardeşlerine de lanet olsun, sana da lanet olsun. Bütün paralar gitti. Bir tek bunlar kaldı dostlarım. Bir tek bunlar kaldı. Dur şu envanterimdeki boş itemleri atacağım. Tamam bekleyin. Bunları alacağım. Allah kahretsin Katerina. Gerçekten Allah kahretsin. Gitti. Her şey gitti. Bütün hazine gitti. Ne yapacağız biz? Kafayı yiyeceğim Katerina. Bütün her şey gitti. Şalkırları alsana envanterinde. Benim envanterimde yer yok.
Elimize geçen hiçbir para bizde kalmıyor.
Lanet olsun ya. Milyonlarca zümrütümüz gitti dostlarım. Şu anda ne kadar üzgün olduğumu anlatamam size ya. Şu an ne... Yukarıda beyin yukarıda. Ulan kardeşlerin çok sevdiğin o kardeşlerin patlattı bu şalkırları. Çok sevdin. Buraya gel. Buraya gel şerefsiz. Bir de oradan pişkin pişkin bakıyor Katerina, gördün mü? Tam bir şerefsiz ya. Bobby nerede? Bobby kolunu takmış. Oğlum yukarıda Wayne var. Wayne var. Bak geldi, çok sevdin. Dostlarım bu Wayne mantıken parayı istemiyor muydu? Ne yaptı? Kevin'la Dave parayı patlattı. Ben anlamadım yani. Bir dakika yukarıya çıkacağım. O Wayne nereye gidiyor? O şerefsiz nereye gidiyor? İleride dostlarım, görüyor musunuz? Bak bizi izliyor oradan hala da. Lan gel şuraya, gel gel, şu kardeşine bir şey söyle gel. Oğlum bu para için dostlarım gelmemiş miydi buraya? Bir dakika, tabela var. They deserve the punishment. Onlar cezalandırılmayı hak ettiler. Tabelada böyle yazıyor. Onlar cezalandırılmayı hak ettiler. Kimden bahsediyor? Bizden bahsediyor. Bizden bahsediyorsan seni öldürürüm Wayne. Vallahi biz ne cezalandırılacağız oğlum? Bütün paraları dostlarım, milyonlarca zümrütü kim patlattı? Kevin'la Dave patlattı ve Kevin'la Dave büyük ihtimal bununla beraber çalışıyordu ve büyük ihtimalle Wayne'den izin almadan böyle bir karara vardılar. Bobby aşağı atlayınca korktular ve direktman TNT'leri patlatıp kaçtılar sunucudan. Bu ne kafa sallıyor? Ne oluyor oğlum, nereye gidiyorsun? Kim cezalanacak oğlum, nereye gidiyorsun? Dur. Kime ne yapacağız? Dur, kim cezalanıyor? Biz mi? Kevin'la Dave mi? Bobby nereye gidiyorsun? Bobby!
Dursana oğlum. What was Wayne trying to say? Wayne ne demeye çalışıyor? Bir dakika, Bobby'ye bir soracağım dostlarım. Wayne'in ne demeye çalıştığını soracağım. Wayne onların cezalandırılması gerektiğini söylüyor. Cezalandırılmayı hak ettiğini söylüyor da onlar dediği kişi kim? Dave'le Kevin mi yoksa biz miyiz? Ben ve Catalina mıyım? Bir onu sordum Bobby'ye. Dur bakayım ne diyecek. Onları öldüreceğim. Buradan gidin. Bir dakika, Dave'le Kevin'i öldürecek galiba. Abi ne haliniz varsa istemiyorum dostlarım, yok ben bıktım artık. Gidiyorum ben. Paramız da gitti. Catalina neredesin? Catalina.
Buradayım, buradayım. Son şalkırları aldım.
Hadi yürü, eve gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Bırak bırak, uğraşmak istemiyorum. Bakın ne halleri varsa görsünler. Bir daha da uzak duracağım. Hiçbir şekilde bunlarla bir şey paylaşmayacağım. Aynı şey Bobby için de geçerli dostlarım. Bıktım artık, yeter. Hadi yürü gidiyoruz Catalina. Altına blok koyman lazım senin. Dur ben sana vereyim. Var mı bloğun?
Var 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 var.
Tamam hadi gel gidiyoruz. Tamam dostlarım, siz de şu anda sağda ve solda çıkan kartlara tıklayarak önceki bölümleri izleyebilirsiniz. Hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Ben çok sıkıldım artık bu işlerden. Defolup gidiyorum. Babayla da muhatap olmayacağım. Bunlarla da muhatap olmayacağım. Benim köyüme de girmesinler. Ne halleri varsa görsünler. Yarın görüşmek üzere.